Evet, merhaba güzel çocuklar. Ne yapıyoruz arkadaşlar? İnkılap Tarihi Mart ayı LGS 2020 8. sınıf sorularıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bomba gibi evlerinizde oturuyorsunuz. Koronadan dolayı güzelce tedbirlerimiz devam ediyor. Fakat bizler sizlere yardımcı olmaya da devam ediyoruz arkadaşlar. Eğitime ara vermek yok. Bomba gibi çalışıyoruz. Güzelce akıllı uslu bu dersleri çalışıyoruz ve bu soruları öğreniyoruz. Din kültürü sorularını çözdük arkadaşlar. Sıra şimdi inkılap tarihi sorularında. Mart ayı sorularını bitiriyoruz. Kanalımızda var. Kanalımızda neler var? Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart bütün ayların arkadaşlar bütün dersler var. Bakın inceleyin, bir girin kanalımıza, birçok şey faydalı şey bulacaksınız. Bu yüzden abone oluyorsunuz. Lütfen destek oluyorsunuz siz de. Karşılıklı iletişimde oluyoruz. Anlamadığınız bütün soruları da soruyorsunuz arkadaşlar. Evet. İnkılap tarihi birinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın Sivas Kongresi hakkında bana birkaç bilgi vermiş arkadaşlar. Burada görüyorsunuz Sivas Kongresi'nin fotoğrafı var. Atatürk'ün katıldığı ve şıklarda bana ne soruyor? Bakın soru burada. Resmi kapatıyorum. Verilenlerden hareketle Sivas Kongresi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. Bakın şıklardan gidelim. Bağımsızlığın sağlanmasına yönelik kararlar alınmıştır. Arkadaşlar ben buradaki bütün yazıyı okumayacağım. Sizler videoyu durdurup okuyabilirsiniz güzel çocuklar, tamam mı? Videoyu durdurun okuyun ya da elinizde zaten bu soruların PDF'si olmalı. Evet arkadaşlar bakın ne diyor A şıkkında? Bağımsızlığın sağlanmasına yönelik kararlar alınmıştır. Arkadaşlar bakın Sivas Kongresi'nde diyor ki 4 Eylül'de Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı Sivas Kongresi toplandı. Arkadaşlar zaten ülkemiz bu durumda nedir? Karmaşık durumda, savaş halinde, savaşa hazırlık var. O yüzden Atatürk ne yapıyor? Erzurum Kongresi ile Sivas Kongresi ile milleti ulusal kurtuluşa hazırlıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı bir karar nedir? Bağımsızlığın sağlanmasına yönelik bir kararın şifresi vardır burada A şıkkında. Bakın burada ne diyor? Yani siz okuyun bunu göreceksiniz. Ulusal kurtuluş mücadelesine ışık tutacak kararlar. Ya ulusal kurtuluş mücadelesi verince ne demektir bu? Bağımsızlığın sağlanmasına yönelik kararlar. Bu vardır ve doğrudur arkadaşlar. Buna ulaşılabilir bu bilgiden. Tamam mı? B şıkkına atlıyorum. C şıkkına bakın. Alınan kararlar bakımından milli bir kongredir. Arkadaşlar milli demek ulusal demektir. Bakın kaç yerde burada ulusal geçiyor. Ulusal örgütlenme tüm vatanı kapsadı diyor. İşte milli mücadelenin merkezi oldu diyor. Bakın Sivas 108 gün boyunca milli mücadelenin merkezi oldu diyor. Milli mücadelenin merkezi olduysa arkadaşlar nedir? Kararlar da milli olmak zorundadır. Bakın bu da çıkıyor. Zaten biz neyi biliyoruz? Bize öğretmenlerimiz neler anlatmıştı? Erzurum Kongresi'nin bölgesel kararları vardır. Doğu Anadolu bölgesini kapsıyordu daha çok. Sivas Kongresi'nin artık ulusallaştı kararlar. Mustafa Kemal Paşa Atatürk ne yaptı? Bütün Türkiye'yi ilgilendiren, bütün Osmanlı'yı ilgilendiren kararlar aldı. Vatanın kurtuluşu için, ülkenin birliği için arkadaşlar. Bakın diyor ki manda fikrini savunanlar olmuştur. Evet bunu da çıkartıyorum ben. Nereden? Bak ne diyor? 7 gün süren ve manda tartışmalarında yaşandığı kongre işte 11 Eylül'de sonuç bildirgesinin yayınlanmasına Yayınlanmasıyla kapandı. Arkadaşlar manda fikrini savunanlar olmuştur. Çünkü tartışmalar yaşanmış. Tartışmanın olduğu yerde fikirler sürüldüğü için zaten tartışmalar yaşanır. O yüzden doğrudur. Fakat arkadaşlar B şıkkı söylenemez. Milli mücadelenin hazırlık safhası sona ermiştir diyor. Hayır, ermemiştir. Bundan Sivas Kongresi'nden sonra da devam etmiştir. Cevap B'dir arkadaşlar. O yüzden bunu hemen geçiyorum. İkinci soru. Evet arkadaşlar bakın ne diyor? Buna göre Türk basınının amaçlarından hangilerini gerçekleştirmeye çalıştığı söylenebilir diyor. Birinci Dünya Savaşı'nda Türk basını Avusturya'nın Sırbistan'a savaş ilan etmesinden sonra ittifak güçlerinden, ittifak güçleri kim arkadaşlar? Almanya, Avusturya, Macaristan, İtalya, Osmanlı. İtalya daha sonradan ne yapıyor? İtilaf devletlerine geçiyor değil mi? İttifak güçlerinden yana tavır aldı. Özellikle Almanya'nın savaşa girmesinden sonra bu destek daha da arttı. Osmanlı'nın savaşa girmesi konusunda ihtiyatlı. İhtiyatlı ne demek? Tedbirli, teyakkuzlu demek arkadaşlar. İhtiyatlı bir tutum sergilense de Almanların cephedeki başarıları zafer nitelemeleriyle yansıtıldı. Buna göre Türk basınının işte hangisini gerçekleştirmeye? Bakın arkadaşlar bir ne diyor? Alman yanlısı bir kamuoyu oluşturma. Evet arkadaşlar bu var. Nereden anlıyorum? Bakın Almanların cephedeki başarıları zafer nitelemeleriyle yansıtıldı. Yani zafer kazanmasa da Almanları övücü, Almanların yaptığı, kazandığı başarıları zafer gibi nitelendiren bir Türk basınının yansıtmaları var bu şekilde. Tamam mı? Bir doğru yani, tamam mı? İkiye bakıyorum. Birinci Dünya Savaşı'ndaki gelişmeleri takip etme. Evet arkadaşlar başından beri zaten Birinci Dünya Savaşı'ndaki gelişmeleri takip ediyor. Bakın burada diyor zaten Birinci Dünya Savaşı'nda Türk basını diyor, anlatıyor ya. Bu gelişmeleri takip ediyor. Avusturya'nın desteğini alma. Bu yok arkadaşlar. Böyle bir amaç çıkarılamaz. 1-2 doğrudur. Cevap B şıkkıdır. Tamam. 3. Evet. 3'e geçtik bomba gibi güzel çocuklar. Atatürk bu sözüyle aşağıdakilerden hangisine vurgu yapmıştır? Arkadaşlar çok kolay bir soru bakın. Bugün vardığımız barışın ebedi sonsuz, yani ebedi sonsuz demek arkadaşlar. Sonsuz bir barış olacağına inanmak saftirlik olur. Bu o kadar önemli bir gerçektir ki ondan bir an bile gaflet milletin hayatını tehlikeye sokar. Şüphesiz hukukumuza, şeref ve haysiyetimize saygı gösterildikçe karşılığında saygıda asla kusur etmeyeceğiz. Fakat ne çare ki zayıf olanların hukukuna saygının noksan olduğunu veya hiç saygı gösterilmediğini çok acı tecrübelerle, savaşlarla öğrendik. Onun için her türlü ihtimallerin gerektireceği hazırlıkları yapmakta asla gecikmeyeceğiz. Arkadaşlar bu paragrafta bana ne anlatıyor? Biz diyor müthiş savaşlar yaşadık. Zor günlerimizde işte ne yapıldı? Bize saldırıldı diyor. Bu yüzden bunu önleyecek tedbirleri almamız lazım. Hazırlıklar yapmamız lazım. Asker hazırlamamız lazım. Ordu, teçhizat, tank, tüfek, top, uçak hazırlamamız lazım diyor arkadaşlar. Çünkü savaşlarda çok acı tecrübelerle bizi yendiler. Bizim şeref haysiyetimize dokunmaya çalıştılar. Fakat biz buna karşı yeniden düzenli bir ordu kurmalı ve önlem almalıyız. Bakın ne demek istiyor. Bakalım.
Çağdaşlaşma için Batı ülkeleriyle ilişkilerin geliştirilmesi, bu yok arkadaşlar. Yani doğru bir şey ama yok. İktisadi, siyasi ve mali yönden dışa bağımlılığın azaltılmasına. Bakın bu da doğru bir şey. Bunu da yapmalıyız fakat bu da öncelikli değil. Vatanın savunması için gerekli güvenlik önlemlerinin alınmasına. Evet arkadaşlar, burada bakın bir tehlike var diyor. Tehlikeye karşı nedir? Önlem almalıyız, hazırlık yapmalıyız. C şıkkıdır cevap arkadaşlar. Dış politikada ve diplomaside bilim ve teknoloji rehber edilmesine. Bu da arkadaşlar bilim teknolojiden bahsetmiyor burada. Bu da yok. O yüzden 3 doğru arkadaşlar. Tamam mı? 4'e geçtik. 3 doğru demişim. Yani C şıkkı doğru. Evet, burada neler var? Bakın 4. soruda amaçlarından hangilerini gerçekleştirmeye çalıştığı söylenebilir. Mustafa Kemal Atatürk Ordu Komutanlığı'na yeni atanan Mahmut Şevket Paşa'yı Hadımköy'de beklerken kendi imzasıyla bir emir yayımlamıştır. Bu emrin metni şu şekildedir. Harekat ordusu görevini yalnız askeri yönden yapacaktır. Politik konular ve bu konularda İstanbul ile görüşme yapmak şimdilik görev dışıdır. Bu emirle Atatürk'ü neyi gerçekleştirmeye çalışıyor? Arkadaşlar bakın ne dedi? Ordu dedi sadece askeri yönden görev yapacaktır. Sakın ha sakın politik konulara girmiyoruz. İstanbul ile görüşme yapmak yok. Askeri siyasetten uzak tutma. Arkadaşlar bu harika bir şeydir. Çünkü asker bütün Türk milletinin askeridir. Siyaset dışıdır. Siyasetten uzak durmalıdır. Yani partizanlık askeriyede yoktur mesela. O yüzden askerler, erler, erbaşlar oy kullanmazlar mesela seçim zamanları da arkadaşlar. O yüzden bu çok önemli bir kuraldır. Askerin siyasetle işi olmaz. Çünkü ayrılığa fırsat olmaması lazım. Orada ayrılık gayrılık olmaz. Herkes bir vatan savunması olduğunda tek koldan hareket eder arkadaşlar. O yüzden askeriyi ne yapıyoruz? Siyasete sokmuyoruz. Tamam mı? İstanbul hükümetiyle uzlaşma. Arkadaşlar bu yok. İstanbul hükümetiyle uzlaşmak burada yok. Zaten hiçbir zaman uzlaşılmamıştır. Çünkü İstanbul hükümeti yani eski Osmanlı sahip çıkmamıştır vatanın kurtarılışına. O yüzden Atatürk yola çıkıyor. Bizim ne yapıyor? Organize ediyor Türkiye'deki insanları. Öyle bir kurtuluş mücadelesi verilmiş. Yani tam 100 yıl önce bu olaylar oluyor tabii biliyorsunuz. Bu da yok. Halkı siyasi konular hakkında bilinçlendirme arkadaşlar bu da yok. Buradaki tek amaç Atatürk'ün bu sözüyle gerçekleştirmek istediği askeri siyasetten uzak tutmaktır. Yalnız birdir. A şıkkıdır arkadaşlar. Tamam. Diğerleri yok. 5. Evet, burada ne var bakın güzel çocuklar. Buna göre hangisi yargılarına ulaşılabilir diyor arkadaşlar. Bakın. Evet. Atatürk'ün işte burada arkadaşlar birlik ve beraberliğe önem verdiği. Neye ulaşmış ona bakalım. Bütün soruyu okumayacağım. Birlik ve beraberliğe önem verdiği, zor koşullarda dahi ümitsizliğe yer vermediği, bağımsızlık için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacağı. Atatürk'ün diyor arkadaşlar 20 Eylül günü Sivas'ta Amerikan Generali Harburg'da görüşmesi sırasında general demiş ki arkadaşlar bakın, fakat millet ve siz, bakın burada millet ve sizi ayrı iki görüş gibi değerlendiriyor. Yani millet sizi dinlemeyecek gibi demek istiyor. Ayrımcılık yapıyor arkadaşlar. Buradaki General Harbord.
Her türlü çalışmada ve özveride bulunmanıza rağmen başarılı olamazsanız ne yapacaksınız sorusuna verdiği cevap. Millet ve biz yok. Birlik halinde millet var. Biz ve millet ayrı şeyler, ayrı ayrı şeyler değiliz. Arkadaşlar bakın Atatürk burada ne yapıyor? Birlik ve beraberliğe çok önem veriyor. Millet ve biz ayrı değiliz diyor. Biz biriz diyor. İki ayrı şey gibi bizi göstermeyin diyor. Tamam mı? Buradan bir numara çıktı arkadaşlar. Tamam. Birlik ve beraberliğe önem veriyor. Ve şunu kesin olarak söyleyeyim ki bir millet varlığı ve bağımsızlığı için her şeye girişir ve bu amaç uğrunda her özveriyi yaparsa. Arkadaşlar bakın buradan da 3 çıktı. Nasıl anlıyorum? Bağımsızlık için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacağı. Bağımsızlık için hiçbir fedakarlıktan kaçınmazsanız, bu amaç uğrunda her özveriyi yaparsanız arkadaşlar bu olur. Her özveriyi yapmak özveri fedakarlık demektir zaten. Bunu gerçekleştirirseniz siz başarılı olursunuz zaten arkadaşlar. Buradan 3 numara çıktı. Başarılı olmaması mümkün değildir. Elbette başarılı olur. Arkadaşlar elbette sözcüğünden de başarılı olur sözcüğünden de zor koşullarda dahi ümitsizliğe yer vermediği. Bakın bu da çıkıyor buradan. Başarılı olamazsa o millet ölmüş demektir. Şu halde millet yaşadıkça ve her türlü özveride, her türlü özveri nedir arkadaşlar? Fedakarlıktır. Bulundukça başarılı olmaması düşünülemez ve böyle bir şey söz konusu olamaz. Bakın arkadaşlar Atatürk ne kadar kesin ve net konuşuyor. Yani ümitli. Ümitsizlik onun için söz konusu değil. Zor koşullarda dahi ümitsizliğe yer vermiyor. General Harbert'ın bütün sözlerini deklare ediyor, yani diskalifiye ediyor. Onu mat ediyor arkadaşlar <laughs> satrançtaki gibi. Evet, buradaki 3 madde de geçerli arkadaşlar. Ne yaptık burada? Evet, sosyal bilgileri inkılap tarihinde bitirmiş olduk güzel çocuklar. Hemen sırada ne gelecek? Türkçe, matematik, İngilizce, fen. Bu soruları takip edin. Sınav Uzmanı kanalına arkadaşlar abone olun, destekleyin. Bizleri de unutmayın. Reklamlara tıklayın. Hepinizi öptüm.